Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, değerli dostum, sizleri Rusya'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Дорогой друг, мы очень рады вас приветствовать в России. Как и договаривались на встрече в Тегеране, мы проводим сегодня очередную нашу рабочую встречу.
Anlaştığımız gibi Tahran'daki görüşmede bugün sıradaki toplantımızı düzenlemekteyiz.
Но перед тем, как мы с вами встречаемся здесь, в Сочи, представительная делегация из экономического блока
Fakat bugünkü Soçi toplantısından evvel ekonomik konulardan sorumlu kurum ve kuruluşlarımızın Rusya'nın kurum ve kuruluşlarımızın
правительства России побывала по вашему приглашению в Турции, с коллегами проработали
davetiniz üzerine Türkiye'yi davet ettiler ve ikili işbirliğimizin tüm önemli kilit boyutlarını ele aldılar Türkiye'deki görüşmelerde. Bu bayağı kalabalık birçok konu var görüşülmesi gereken. Ticaret hacmimiz bu sene %70 oranına arttı. Hatta ilk cari senenin Mayıs ilk çeyreğinde iki misli artmış bulunuyor. Bizim birçok gerçekleştirdiğimiz birçok strateji proje var. Mesela Akkuyu Nükleer Güç Santralı, enerji sektöründe de bir takım projemiz var. Bir de şunu kaydetmekte yarar görüyorum. Türk akımı proje hattının inşaatını tamamladık ve Rus gazını Avrupa'ya sevk edebileceğimiz önemli boru hatlarından bir tanesi haline geldi. Önemli bir güzergah. Hani Türk akımı düzenli bir şekilde herhangi bir eksiksiz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Sadece Türkiye'ye doğal gaz sevk etmiyor. Avrupa'daki tüketicilere de gazımızı aktarıyor, yani gönderiyor. Yani Avrupa'daki tüketiciler Türkiye'ye minnettar olmalı. Rus doğal gazını Türkiye'den alabildikleri için. Ve Türkiye'nin kendisinde petrol, kömür, doğalgazı herhangi bir sıkıntı çekmeden hepsini Türkiye'ye ihraç ediyoruz. Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin aracılığı sayesinde ayrıca Ukrayna tahıllarının Karadeniz limanlarından sevkiyatını başlatmak konusunda başarılar elde edildi. Burada da bu paket tedbirlerinin alındığı için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Rus gıda ürünleri, Rus gübresi bu şekilde dünyaya açılmış oldu. Özellikle gelişmekte olan ülkeler için bu son derece hassas bir mesele. Ciddi problemlerle karşı karşıya gelebilirler gıda krizi yüzünden. Bütün bu ülkelerin tabii ki bütün bu ülkeler bu aldığınız kararları önemsiyorlar. Yani sizin kişisel katkılarınız sayesinde mümkün olabildi bütün bunlar. Ve dediğim gibi umarım bugün ilgili mutabakat zaptını imzalayabileceğiz. Ticari ve ekonomik ilişkilerimizin geliştirilmesiyle ilgilidir.
Dediğim bu heyetlerimizin Türkiye'de sağlamış oldukları uzlaşılar sayesinde böyle bir mutabakat zaptını imzalamaya şansımız, fırsatımız oldu.
Турции вот буквально день-два Мы очень рады вас видеть, добро пожаловать. Разумеется, конечно, поговорим и о проблемах, которыми мы занимаемся давно, я имею в виду вопросы безопасности в регионе, прежде всего, имею в виду сирийский кризис.
Tekrar tekrar sizi gördüğümüz çok sevindiğimi ifade etmek istiyorum. Bölgedeki güvenlik konularını da ele alma fırsatını bulacağız.
Здесь Турция и Россия внесли большой вклад в нормализацию обстановки.
Suriye krizi başta olmak üzere Türkiye ve Rusya burada oradaki durumun normalleşmesine ciddi katkılar sağlıyor.
И на эту тему, конечно, эту тему мы тоже, конечно, не обойдем своим вниманием.
Elbette bu konuyu da ele alacağız.
Добро пожаловать, господин президент.
Tekrar hoş geldiniz diyorum sizlere.
Sayın Başkan, ben de çok çok teşekkür ediyorum. 17 gün aradan sonra tekrar Tahran'dan buraya ikinci kez bir araya gelişim sebebiyle memnuniyetimi özellikle ifade etmek istiyorum. Gerçekten heyetlerimizin Türkiye'de yaptıkları görüşmelerde verimli geçti. Siyasi, ekonomik, ticari, bütün bu alanlarda birçok konuları ele aldılar ve şimdi de bizim bu konulardan sonra buna bir adeta nokta koymamız, inanıyorum ki Türkiye-Rusya ilişkilerinde çok farklı bir sayfayı da açacaktır. Gerek enerjide, gerek son bu Karadeniz hattının tarımda, tahılda buradan atılan adımlar, turizmde yapılan görüşmeler, ulaşımla ilgili olarak atılan adımlar ki bütün bunlarla beraber bölgedeki bazı adımların atılması, bunlar gerek heyetlerimizin yaptığı ama bizim de bugün başa baş ikili bu görüşmeyi yapmak suretiyle Türkiye, Rusya'nın bölgede oynadığı rolü ortaya koyması bakımından çok önemli. Bir diğer taraftan tabii Suriye'deki gelişmeleri de bu vesileyle özellikle ele almamız, inanıyorum ki bölgeye ayrıca bir rahatlama getirecektir. Terörle mücadelede dayanışmamız büyük önem arz ediyor. Ve bu konuyla ilgili olarak da atacağımız adımlar, yapacağımız görüşmelerle inanıyorum ki bir güç kazanacaktır. Ve yine bugün tabii dünyanın gözü Soçi'de. Acaba Soçi'de ne görüştüler, ne yaptılar? Burayı takip ediyorlar. Bizim de yapacağımız bu görüşmelerden sonra da bunlara verilecek olan cevaplar onları belli istikamette yönlendirecektir.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi Akkuyu konusu büyük önem arz ediyor. Enerji alanında Akkuyu konusunu bugün sizlerle bir noktaya getirmemiz, onu belli bir yerde gerçekten değerlendirerek karara bağlamamız Akkuyu'daki süreci ertelemeye fırsat vermeyecektir. Çünkü belirlenen takvimin işlemesi ve Akkuyu'nun belirlenen zamanda bitirilmesi çok çok büyük önem arz ediyor. Zira Türkiye'nin enerji temininde %10 bir enerji potansiyelini Akkuyu Enerji Santrali halledecek ve bu konuyla ilgili olarak da etraflıca bir görüşme yapmamızın faydalı olacağına inanıyorum. Ben de bugün böyle bir fırsatı bulduğumuz için memnuniyetimi özellikle ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Встречаемся, благодарю за будет направлен этим кругам и этим лицам.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi Akkuyu konusu büyük önem arz ediyor.
Как вы знаете, атомная электростанция в Аккую имеет большое значение в
Enerji alanında Akkuyu konusunu bugün sizlerle bir noktaya getirmemiz, onu belli bir yerde gerçekten değerlendirerek karara bağlamamız Akkuyu'daki süreci ertelemeye fırsat vermeyecektir.
энергетической сфере. Мы с вами добились успехов, достигли определенного момента. Действительно, мы в Аккую, процесс именно вот этом в Аккую, который продолжается, чтобы не было каких-либо отсрочек или же чтобы по графику вся эта работа проходила и завершилась вся работа по плану, потому что это имеет очень большое значение для нас, потому что
Çünkü belirlenen takvimin işlemesi ve Akkuyu'nun belirlenen zamanda bitirilmesi çok çok büyük önem arz ediyor. Zira Türkiye'nin enerji temininde %10 bir enerji potansiyelini Akkuyu Enerji Santrali halledecek ve bu konuyla ilgili olarak da etraflıca bir görüşme yapmamızın faydalı olacağına inanıyorum.
потребность Турции в энергетике, да, 10% будет как раз таки обеспечиваться посредством атомной электростанции в Аккую. Поэтому в связи с этим вопросом мы с вами подробно обсудим. Я считаю, что это будет полезным.
Ben de bugün böyle bir fırsatı bulduğumuz için memnuniyetimi özellikle ifade etmek istiyorum.
И сегодня есть такая возможность. Благодарю вас за такую возможность, что мы здесь с вами встречаемся.
Teşekkür ediyorum.
Благодарю за.